Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Diriliş Ertuğrul üçüncü sezon altmış ikinci bölümden bir sahne yayınladım. Videoda köle taciri Tristan köleleri satmak için Hanlı Pazar'da halka sesleniyor. Bunu duyan Ural Bey de sinirini hafifletmek için kölelerden birini satın alıyor ve ona koşmasını söylüyor. Köle olan yaşlı adam koşarken Ural Bey ok ile boynundan vurup onu öldürüyor. Hemen ardından Ural Bey ikinci köleyi de çözmesini istiyor ve ikinci köleye tam oku attığı sırada Ertuğrul Bey hançeriyle oku kırıp köleyin hayatını kurtarıyor. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Bu arada Instagram hesabımı da alt kısma bırakacağım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. İyi seyirler.
Bakmayın böyle yaşlı göründüklerine. Saraylarda hizmetkarlık etmişsin. Üstelik taş ustasıdır. Bu Ermeni olan da bu kölelere sahip olabilirsiniz. Sadece beş altına bak bu, bu kıymetli kölelere beş altın verecek. Bu köleler beş altına size verebilir.
Koş. Eğer okumdan kaçabilirsen.
Sana koş dedi yeni sahibin o. Koş!
Çöz diğerini.
Ural abi. Ne yaptığını sanırsın sen?
Koş dedim sana.
Yapma abi. Yapma.
Çekil önümden aslan.
Ertuğrul Bey.
Senin için kaç altın ister?
Beş altın. Beyim.
Ardımdan gel.
O adam beni öldürür.
Ardımdan gel. Ben yanındayken sana kimse dokunamaz. Dündar. Bu ihtiyar köle için köle tacirine beş altın ver.
Çoktan satın aldım.
O halde bana sat. Köle için kaç altın istersin? O köle için kaç altın istersin? Kaç altın istersin dedim Ural Bey.
On altın isterim.
Ural Bey on altın ver. Dündar.
Beyim ne yaparsın?
Dündar.
Öfkene gem vurasın.
İhtiyar bir kölenin hayatı için on altın. Bu gönlü geniş adamla soframı paylaşmak isterim. Nazik davetini geri çevirmeyeceğinizi umarım Ertuğrul Bey.
Alplerimle birlikte davetine icabet edeceğim Simon Efendi.
Beni mutlu ettiniz Ertuğrul Bey. Buyurun.